Aralık'ta bu hız başlardı. Şimdi Mart'a kadar taştı.
Ee, yıllardır bu işte, uzun yıllardır bu işle uğraşıyoruz. Enginar e, normalde şeyde dikilir, e, Ağustos sonu Eylül başı gibi dikilir. Senede bir kez ürün alıyoruz biz bu enginardan. E, Kasım'da başlar genelde havaların durumuna göre. E, Kasım'da başlar, Haziran'a kadar devam eder. E, normalde biz bunu e, iç piyasada şey olarak tüketiyoruz, e, yeşil olarak İzmir piyasasında. Ama e, Türkiye'nin her yerine şimdi kargolama yöntemiyle e, biz bunu yolluyoruz. Öyle bir imkanımız var yani. E, bunun vakumlaması var, işte konservesini yapıyoruz. Onun dışında e, reçeli şeyi, bunun çok çok çeşidi var. Kızartmasına kadar var. Yani çok değerli bir şey. Yani Türkiye'nin karaciğer hastanesindesiniz şu an. E, gayet de güzel, e, lezzetlidir enginarın şeyi. E, Yani valla bu seneden beklentimiz dediğim gibi yani bu pandemi süreci çıktığından beri bizim Alaçatı Ot Festivalimiz de vardı normalde. O çok iç piyasada tüketmemize neden oluyordu. E şimdi bu e, kargolama metoduyla bir çözüm bulduk. E, bu da gayet e, kazanç getiren bir şey yani yöremize. E, iyi yani şu an için enginarın satışı da iyi. E, beş lira civarında gidiyor toplam. E, totali ya şeyini, ne derler ona? E, tane olarak satılıyor. E, yani güzel. Şu an için kazançlar da iyi. Biz önceki yıla göre de iyi ama bu sene sel baskınları falan oldu. Biraz etkiledi. Yani şeyi olarak. E, biraz çiftçide hasar oldu. Geçen yıl biraz da yangın çıkmıştı. O da biraz etkiledi ama şu an herkes memnun yani.
Ee, bölgede Ildır Köyü, Oğuz Köyü toplamda dört bin dönüm civarı enginarımız var. Bu yıllık on milyon adete tekabül ediyor. Ee, pazarlarımız biraz tabii pandemiden dolayı, kısıtlamalardan dolayı pazar işlerimiz azaldı. Fakat e, arkadaşlarım da anlattığı gibi kargo, kargo ile gönderim yapabiliyoruz. E, bu sezonda kooperatifi yetiştirdik. Yani artık kargo ile yörenin enginarını Türkiye'nin her yerine gönderebiliriz.
Peki geçen senenin rekoltesi ne kadardı?
Geçen senenin rekoltesi e, tahmin ettiğimiz rakamlar sekiz milyon civarı baş enginar kesildi. Fakat üzerinde de neredeyse bunun yarısı kadar enginar kaldı. E, mevsim geçti, satışı olmadı. O yüzden üzerinde kaldı, yani üreticinin elinde kaldı enginarlar. E, bu sene bunların tamamını bitirmeyi hedefliyoruz.
Türkiye'deki toplam enginar üretiminin yüzde otuz beşinin karşılandığı Çeşme'de enginar hasadı başladı. Tarlalardan toplanan enginarlar Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor.
Tamam. Boş kova yok değil mi? He?
Yok.